Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji on birinci sınıf soru bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz sindirim sistemi. Test numaramız iki arkadaşlar, kazanım testi iki. Besinlerin sindirimi ve emilimi testiyle beraberiz. Birinci sorumuza bakacak olursak aşağıda sindirim sisteminde görevli bazı organlarımız ve onların kanalları gösterilmiştir diyor. Buna göre X, Y, Z ile ifade edilen kanalların ismi sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şu Y ile gösterilen kanalımız pankreasımıza ait olan, onun enzimlerini ince bağırsağın şu görmüş olduğunuz arkadaşlar ilk kısmı olan Vater kabarcığı kısmına döken kanal arkadaşlar Wirsung kanalıdır. Dolayısıyla Z Vater kabarcığı olmalı. Y ise pankreasın salgısını getiren Wirsung kanalı olmalı. Koledok kanalı ise karaciğerin üretmiş olduğu safrayı depolayan safra kesesinin Vater kabarcığına bakın safrayı göndermek için arkadaşlar tercih etmiş olduğu bu yol ise Koledok kanalı adını almakta. Yani X'in kanalından olmuş oluyor. Koledok kanalı olmuş oluyor. Cevap Ceyhan olarak bulunur. İkinci sorumuza bakacak olursak pankreas enzim salgıladığından dış salgı bezi, aynı zamanda hormon salgıladığı için de iç salgı özelliğine sahiptir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi demiş? Pankreas tarafından salgılanan bir enzim değildir. Arkadaşlar şu kodlama pankreasın enzimlerini içermektedir. Altın kızlar. Buradaki A arkadaşlar amilazı ifade ediyor. L lipazı, yağlara bakın sindiren lipazı. Amilaz karbonhidratlardan nişasta ve glikojeni maltoz ve dekstrine kadar bakın parçalayabiliyor. Yani eksik sindirim yapıyor. T tripsinojen ve kimotripsinojeni ifade ediyor bu kodlamamızda. I arada kalıyor, küçük bir şey zaten, ince arkadaşlar. Herhangi bir kodlamamız yok. Yani altın kızın I'sında herhangi bir enzimimiz yok demek istiyoruz. N nükleazları ifade ediyor. D N Az, R N Az arkadaşlar. K ise karboksipeptidazı ifade ediyor. Yani proteinleri karboksil grubundan parçalayan karboksipeptidaz enzimini ifade ediyor. Bakın burada enterokinaz boşta kaldı. Enterokinaz arkadaşlar tripsinojeni aktifleştiren bir enzimdir. İnce bağırsağın kendisi tarafından ne yapılır? Üretilir arkadaşlar. Onun için cevabımız deniz olarak bulunur.
Üçüncü sorumuz hangisi karaciğerin görevlerinden değildir diyor. Karaciğere uğrayan amonyaklar karaciğerde üreye çevrilir arkadaşlar. Bundan dolayı karaciğerden çıkan toplar damarda, karaciğerin toplar damarında biz diğer damarlara göre üre yoğunluğunun da en fazla olduğunu yine söyleyebiliriz. Adek vitaminlerin fazlasını karaciğerimiz arkadaşlar depolar. Bu şekilde eksikliğini geç hissederiz bunları uzun süre yemediğimiz zaman ancak ortaya bunların eksikliği çıkabilir. Yağların sindirimini sağlayan lipaz enzimini bakın üreten arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz altın kızların L'siydi. Pankreastır. Karaciğerin lipaz enzimi üretme gibi görevi yok arkadaşlar. Safrayı üretir. Safra ise yağları kimyasal olarak değil mekanik olarak sindirir arkadaşlar. Yani küçük küçük parçacıklara dönüştürerek e, lipaz enziminin etkinliğini artırır sadece. Cevap Ceyhan olarak bulunur. D şıkkı glikojeni sentezlemek ve depolamak, fazla glikozlarımızı karaciğer glikojene dahasında yağa kadar dönüştürüyor arkadaşlar. Yine yaşlanmış olan al yuvarlarımızı parçalamak, yeni al yuvarlarımızı bakın sentezlemek arkadaşlar karaciğerin görevleri arasında yer almaktadır. Bunun dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunur. Dördüncü sorumuz safra ile ilgili arkadaşlar. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Safrayı karaciğerimiz üretir ve safra kesesinde ne yapar arkadaşlar? E, depolanır bu safra arkadaşlar. Daha sonrasında e, koledok kanalıyla Vater kabarcığına dökülecek. Bir hormon uyardığı zaman ince bağırsaktan gelen arkadaşlar kolesistokinin adını verdiğimiz hormon uyardığı zaman keseyi ne yapar? Safrasını koledok kanalıyla Vater kabarcığına döker. Karaciğer ise bakın yine ince bağırsağımızdan gelen sekretin tarafından hormon olarak söylüyorum. Uyarıldığı zaman karaciğer üretir arkadaşlar. Dolayısıyla hangisi doğrudur demiş. Karaciğer üretir safrayı ve kese depolar ifadesi doğru. Yağların kimyasal sindiriminde değil arkadaşlar, mekanik veya fiziksel sindiriminde görev alır. Lipaz kimyasal olarak sindiriyordu. Adek vitaminlerinin emilimine yardımcı olur. Arkadaşlar safra salgısı içerisinde bakın bulunan yağ asitleri, aynı zamanda bakın ince bağırsağımızda adek vitaminleri yağ eridikleri için onların emilimini ne yapar arkadaşlar? Kolaylaştırmış olurlar. Bileşiminde su vardır, safra pigmentleri vardır, dışkıya renk verir aynı zamanda. Safra tuzlarımız vardır. Ortamı bakın bazikleştirir, kolesterol vardır az miktarda ve bikarbonat iyonları yine ortamı bazikleştirmek için arkadaşlar safra salgısı içerisinde bulunur. Bundan dolayı cevabımız bir, üç, dört yani Denizli olarak bulunmuş olur. Beşinci sorumuza bakacak olursak tükrük bezinden salınan tükrük için hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tükrüğümüzde su var.
Mukus var, kayganlık veriyor arkadaşlar. Dilimiz bu şekilde çok rahat hareketler bakın yapabiliyor, konuşabiliyoruz. Aynı zamanda bakın yiyecekleri yumuşatıyor arkadaşlar, kayganlaştırıyor. Ağzımızda eveleyip geveleyip mekanik olarak sindirimini bakın her türlü besini sağlamamızı, e, gerçekleştirmemizi sağlamış oluyor. Yine içerisindeki bakın amilaz enzimi arkadaşlar pişmiş olan nişasta ve glikojenin maltoz ve dekstrine kadar parçalanmasını sağlıyor. Dolayısıyla kimyasal sindirimde ne yapar tükrüğümüz arkadaşlar? Amilaz enzimi bulundurduğu için nişasta ve glikojenin maltoz ve dekstrine kadar parçaladığı için kimyasal sindirimde de biz görev aldığını söyleyebiliriz. Besinleri lokma haline getiriyor ve tadın alınmasını da yine arkadaşlar etkilidir. Çünkü mukusla çözünen maddelerin biz sadece ne yapabiliyoruz? Tadını algılayabiliyoruz. Çünkü kemoreseptör organdır dilimiz ve e, tatların alınması için e, cisimlerin mukustan olması gerekiyor. Erimesi, çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Bununla cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuza bakacak olursak karaciğere ait damarlar gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. K karaciğerin atar damarı. Bakın karaciğere giriyor arkadaşlar. Giren organlara giren atar damar. Çıkan arkadaşlar toplar damardır. Dolayısıyla M'nin toplar damar olduğunu söyleyebiliriz. Bağırsaklardan gelen karaciğere giriş yapan ise arkadaşlar şu L, yani kapı toplar damarıdır. K karaciğer atar damarının ifadesi doğru. M açlık anında besince zengin midir? Evet, karaciğerimiz hangar gibi arkadaşlar. Biz aç da olsak tok da olsak her zaman vücudu besleyecek kadar besin ne yapar? M damarıyla yani karaciğerin toplar damarıyla kalbe gelir. Kalpten arkadaşlar bütün organlara damarın çapına göre eşit olarak ne yapılmış olur? Bu besin dağıtılmış olur arkadaşlar. L toklukta yağ asidi bakımından zengin mi acaba? Şimdi tok olduğumuz zaman bağırsaktan oluk oluk besin gelir karaciğere. Doğru. Fakat L arkadaşlar kapı toplar damarında monosakkaritler vardır. Yani karbonhidratların yapı taşları vardır. Proteinlerin yapı taşları, amino asitler bunlar da vardır arkadaşlar. Sonra B C vitaminleri de vardır. Fakat A D E K vitaminleri, yağ eriyen vitaminler ile yağların yapı taşları arkadaşlar lenf sistemi ile taşınır. Buraya gelmez. Doğrudan kalbe ne yapar arkadaşlar? Lenf sistemi ile sağ kulakçığa dökülmüş olur. Dolayısıyla toklukta yağ asidi bakımından L'nin biz zengin olduğunu ifade edemeyiz. Bunun dolayı cevabımız bir, iki yani Denizli olarak bulunmuş oldu altıncı soru itibariyle. yedinci sorumuza bakacak olursak bir tablo verilmiş hormonlarla ilgili. Bununla ilgili hangisi doğru olabilir diye sorulmuş arkadaşlar.
Bir hormon birden fazla organı etkileyebilir mi acaba? Şimdi bir hormon birden fazla organı etkilemiş. Bakın sekretin arkadaşlar karaciğeri ve pankreası uyarmış. Bir organ birden fazla hormon salgılayabilir mi acaba? Bakın bir organ arkadaşlar, yani on iki parmak bağırsağı hem sekretini salgılamış hem bakın ne yapmış? Kolesistokinin hormonunu salgılamış arkadaşlar. Bir organ salgıladığı hormon ile kendini etkileyebilir mi? Bakın mide arkadaşlar ne yapmış? Gastrin salgılamış ve tutmuş yine kendisini uyarmış arkadaşlar. Bunların tamamını biz ne yapabiliyoruz? Tablomuzda zaten ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Cevap Edirne olarak bakın bulundu. Bunlara bakmadık bile bakın. Şurada işimizi halletmiş olduk verilen cümleler doğrultusunda. Sekizinci sorumuz. Besin çeşitlerinin organlara bağlı sindirim durumları gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Ne görüyoruz? X besini ağızda sindirilmeye başlamış. Midede durmuş, sindirim durmuş arkadaşlar bakın ve ince bağırsağımızda sindirilmeye devam etmiş. Bu arkadaşlar besinimiz bizim şeker olması lazım. Yani X karbonhidrat şeker. Zaten başka yok. Bakalım sonra Z'ye bakalım. Midemizde başlamış sindirim arkadaşlar. Midemizde sindirim başlayan besinimiz proteinlerdir. Dolayısıyla Z protein olmalı zaten. En son bakın Y ince bağırsakta başlamış ve bitmiş arkadaşlar. Bu da yağların sindirimi en son başlar. Sindirimi en zor olan besinlerimiz. Bundan dolayı belki de ince bağırsağımızda ne yapılıyor? Başlıyor ve sindirimi bitiyor arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. Dokuzuncu sorumuz ince bağırsakta gerçekleşebilecek olan tepkimeleri sormuş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman nişastanın amilaz enzimiyle maltoz ve dekstrine parçalanması. Hemen aklınıza tükrük gelebilir. Tükrüğümüzde arkadaşlar amilaz var diyebilirsiniz. Fakat aynı enzim arkadaşlar ince bağırsağa da geliyor. Nereden geliyor? Altın kızlar kodlamasını az önceki soruda ifade etmiştim. Bakın buradaki A arkadaşlar amilaz enzimidir. Midemize tükrüğümüzle beraber gelen amilaz enziminin yapısı bozulur. Çünkü midemiz asidik bir ortamdır. Ağzımız ve bağırsağımız, ince bağırsağımız arkadaşlar bazik ortamdır. Dolayısıyla ağzımızdan aşağı midemize inen amilazın yapısı bozulduğu için yenisi pankreastan gelerek ince bağırsağımıza nişastayı sindirmeye ne yapar? Devam eder. Yine laktozu parçalayan ince bağırsağın kendi enzimi disakkaritazlardan bir tanesi olan laktaz enzimi glikoza ve galaktoza bunu ne yapabilir? Parçalayabilir arkadaşlar. Yine dekstrini parçalayacak olan dekstrinaz enzimi ince bağırsağın kendi enzimidir. Bunu da üreterek ne yapar? Dekstrini n tane glikoza, yaklaşık on tane glikoza parçalamış olur. Yani verilenlerin tamamı ince bağırsaklar arkadaşlar gerçekleşebilir. onuncu sorumuza bakacak olursak Yukarıdaki tepkimelerin proteinlerin kimyasal sindirimi sırasında gerçekleşme sırası hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi proteinlerin sindirimi midemizde başlıyordu. Midemizi burada ifade eden arkadaşlar enzim pepsin enzimi. Dolayısıyla biz iki ile ne yapmalıyız? Midemizde olaya başlamalıyız. Yani iki ile başlayan cevap ya B ya E yüzde elliye indi bile. Ondan sonra arkadaşlar dört gelmiş zaten. İkisine de bakın. Yani küçük olan polipeptitler pankreasımızdan gelen tripsin ve kimotripsinle daha küçük olan polipeptitlere ve bir kısmı da aminoasitlere bakın ne yapabilir? Parçalanabilir arkadaşlar. Sonrasında acaba üç mü bir mi? üçe bakalım. Daha küçük olan polipeptitlerimiz var. Bakın oluştu burada. Bunlar aminopeptidaz, ince bağırsağın kendi enzimi. Karboksipeptidaz, pankreastan gelen enzimle tripeptit ve dipeptitlere bakın parçalanmış. Bir kısım aminoasitler yine oluşabilmiş. En sonki aşamada bakın tripeptidaz ve dipeptidaz enzimleri ince bağırsaktan salgılanarak burada oluşan şu tripeptit ve dipeptitleri de bakın ne yapmış? İyice aminoasite kadar parçalamış arkadaşlar. O zaman bir en son olmalı. üç ondan önce olmalı. Yani cevabımız Bursa olarak çıkmış oldu. Gelelim on birinci sorumuza. Besinlerin emilimiyle ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Besinler epitel hücreleri tarafından alınarak kana veya lenfe verilir. Evet arkadaşlar, bazıları kan, bazıları yani yağ asidi, gliseroller, adek vitaminleri lenfe taşınıyor demiştik. Proteinlerin yapı taşı olan aminoasitler, karbonhidratların yapı taşı olan monosakkaritler, B C vitaminleri ise bakın ne yapılıyor arkadaşlar? Kan ile taşınıyor idi. Ozmoz, difüzyon ya da aktif taşımayla bu olaylar gerçekleşebilir. Su mesela ozmozla emilir. Maddeler difüzyonla emilmeye başlar. Besinler için söylüyoruz. Sonrasında bakın tamamını emmek için ince bağırsağımızdan yoğunluk farkından dolayı aktif taşımaya ne yapar hücrelerimiz? Mecburen başvurur. Tamamını emmenin başka şartı yok çünkü tamamı difüzyonla emilemez. Bir süre sonra durur arkadaşlar. Yağlar özel proteinlerle sarılarak etrafı ne yapılır? Bu şekilde şilomikron adı verilen bakın yapılara dönüşerek bu şekilde arkadaşlar lenf sistemine ne olmuş olur? Taşınmış olur. Bundan dolayı cevabımız bir, iki, üç Edirne hepsi doğru olarak bulunmuş oldu. on ikinci ve son sorumuz ise hangi sindirim sistemi ile ilgili değildir diye sormuş rahatsızlıklar arkadaşlar. İshal bağırsaklarla ilgili emilimin az olmasıyla meydana gelen bir olay, su fazla emilemediği zaman gerçekleşiyor. Gastrit, ülser, mide rahatsızlıkları, reflü yemek borusuna asidik kitlenin kaçmasıyla kapakların gevşemesiyle oluşan bir rahatsızlık. Lösemi ise arkadaşlar kan kanseri, ak yuvarların al yuvarlara düşman olarak görüp onları yemeye başlamasıyla meydana gelen otoimmün bir rahatsızlık. Bağışıklık sistemi, dolaşım sistemi ile bakın ilgili bir hastalık arkadaşlar. Sindirimle ilgisi olmayan bir hastalıktır. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu.
Evet, bu testimizi de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde, konu çözümlerimiz, konu anlatımlarımızda, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.